Herkese merhaba çocuklar. Bir oyun bloğuyla daha karşınızdayız. Asel Mina, sen ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun sen yine? Ne kadar çok işin var senin ya. Oyuncaklarıyla oyun oynuyor hanımefendi yine. Asel düşersin. Anneciğim düşersin oradan bebeğim. Ay. Ya bu kız ne yapıyor böyle? Asel. Bu ne? Işığı açtık, çok karanlıktı. Asel onun içine giremezsin aşkım. Hadi kalk kalk. Hadi kalk annem, o olmaz. Yani Asel ne varsa sende var annem. Hadi oyuncaklarını topla. Annem ondan nasıl araba olsun? Sürmeye çalışıyor bir de. Hayır olmaz, bu tarafa gel. Ne yaptın sen az önce? Senin yüzünden telefonumuz yere düştü bizim. Bak burada burada koş koş koltuğun altına kaçıyor. Burada burada. Kim geldi? Bir de kapatıyor.
Hadi saklambaç oynayalım mı? Hadi git, ben sayacağım, sen saklan, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açıyorum, açtım. Aa, Asel burada. Gel ebe yap, ebe yap, koş koş. Ebe yapmadın, koş. Bir daha mı sayayım? bir, iki, üç, dört, beş. Açıyorum. Açtım. Asel burada. Koş ebele koş. Hadi sıra sende, sen say. Hadi. Aa, beni yakaladı. Koş koş ebe yap, koş. Koş, ben ebe yapacağım. Hadi koş. Ebe. Ebe. Hadi say. Burada. Ebe. Tamam, ben. Ben sayacağım, tamam. Hadi. bir, iki, üç, dört. Açıyorum, açtım. Burada. Koş yakala, koş, ebe yap, ebe yap, koş. Koş. Hadi şimdi sıra sende, say. Aa, beni yakaladı Asel Mina ya. Ama hep beni yakalıyorsun annem. Sıra bende mi? Tamam hadi. Hadi sayıyorum, sıra bendeymiş. bir, iki, üç, dört, beş. Açıyorum, açtım. Asel Mina nerede? Burada. Koş ebe yap, ebe yap. Tamam yeter, yoruldum artık Asel. Yoruldum ama. Tamam hadi bir daha sayıyorum. Hadi seni kıramayacağım, hastasın ya. bir, iki, üç, açtım. Eve bakalım Asel Mina neredeymiş? Asel Mina yok burada, nerede? Burada. Ebe. Sıra Asel'de. Be! Ebe. Çocuklar, biz Asel Mina ile saklambaç oynamaya devam edeceğiz. Sizler de bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın, olur mu? Asel... Aa, sen çok yaramazsın ya çocuklar. Bu çok yaramaz oldu böyle. Yok yok, sakın. Düşersin annem. Bak bak bak, görüyor musun? Ben tam vlogu sonlandıracaktım. Asel sonlandırmama izin vermeden hop hop yapıyor, yaramazlık yapıyor. Hadi bir kere bana bay bay yap. Bay bay.
Ceviz adamı söylesene Asel bize. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Kaşları keman. Söyle. Küstüm seninle. Söylemiyorsun sen. Popit değil ki o. Popit yerde diğer tarafta. <laughs> Onu popit zannetti. Neyse çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vlogu sonlandıracakken Asel izin vermemişti. Tekrardan sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Asel Mina.